Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buradan sizlere sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Yeni bir örgü tasarımı çalışmamla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Evet, bugünkü çalışmam arkadaşlar sizler için hazırladığım gerçekten güzel ve şık, gösterişli, kendime ait güzel bir tasarım modeli. Evet, modelimizin benzerleri var arkadaşlar. Ama esinlenerek yaptığım ve fark, çok farklı özellikleri olan ve yapımı da bir o kadar kolay, çok güzel bir model. Evet, hazır mısınız arkadaşlar? Bu güzel modeli benimle birlikte yapmaya. Öncelikle sizlerden ricam şu olacak arkadaşlar. Modelim gerçekten güzel ve gösterişli. Sizler de görüyorsunuz. Bu modelimi sevgili arkadaşlar sizlerden ricam. Sizlerden çok çok büyük ricalar ediyorum sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Eğer ki bu modelimi kanallarınızda yapmak istiyorsanız, kanal sahipleri arkadaşlar için söylüyorum. Kanallarınızda yapmak istiyorsanız modelimi sevgili arkadaşlar lütfen başlığınızda belirtin. Başlığında tasarımın bana ait olduğunu bildirin. Tabii ki takipçi arkadaşlarımız yapacaklar. Onlar beğendikleri için modellerimi geliyorlar zaten. Ama kanal sahibi arkadaşlarım bu güzel modeli kanallarında yapmak istiyorlarsa lütfen tasarımcısı olarak benim ismimi yazmalarını, kanal ismimi yazmalarını istiyorum. Eğer yazmayacaksanız sizlerden ricam lütfen paylaşmayın. Evet. Bu güzel modeli benimle yapmaya hazırsanız buyurun hep birlikte yapalım. Bu modelimizden neler neler olmaz arkadaşlar. Gerçekten o kadar şık güzel ki bakın arkası da bu şekilde. Harika bir model. Evet Selim abla senin modellerini çok beğeniyoruz. Anlatımını çok beğeniyoruz diyen buradan e, tüm değerli takipçilerimi de canı gönülden bütün kalbimle teşekkürlerimi borç biliyorum. Allah razı olsun. Sizler varsınız ki ben buradayım. Evet, şimdi yeni modelime geçmek üzere ben şöyle modelimi kenara kaldırayım. Siz şöyle bir daha bakın modeli arkadaşlar. Gerçekten şık, gösterişli, harika bir model. Sizlerle birlikte inşallah yapacağız arkadaşlar. Evet, dediğim gibi kanal sahibi arkadaşlar başlıklarında belirtsinler. Ee, video içerisinde bu modelin bana ait aldı, ait olduğunu söyleyen tüm değerli ta, e, kanal sahibi arkadaşlar bu modeli yapabilirler. Ama benden bahsetmeyecekler, e, etmeden videomu paylaşırlarsa kabul etmiyorum arkadaşlar ve izin vermiyorum. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bir haroşa sırası yaptım. Bakın iki sıra haroşa sırası yaptım bu modelimi kurabilmek için. İlmek sayılarıma gelince beş ve beşin katları artı iki ilmek arkadaşlar. Artı iki ilmek bir bu kenarda bir bu kenarda kullanılmak üzere, yani sağ ve sol kenarlarda kullanılmak üzere artı iki ilmek yaptım. Evet, sizler dilediğiniz lastik modellerini yapabilirsiniz ama arkadaşlar inanın haroşa lastik bu modele çok yakışıyor. Bunu da öncelikle belirtmek isterim. Hemen modelimizi kenara koyalım, odaklama yapmasın.
Evet, şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve modelime geçiyorum arkadaşlar. Bu modelimizden yelek modelleri, çeyizlik yelek modelleri, hırkalar, süveterler, etol şallar, dilediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bayan yelek modelleri. Evet, modele geçmeden önce arkadaşlar siz yelek hırka ne yapacaksanız burada kenar patlarınızı ayarlıyorsunuz. Kalan ilmekleriniz beş ve beşin katları oluyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde hemen modelimize geçelim. Kenar ilmeğimi örmeden şişimi aldım arkadaşlar. İki tane ters yapıyorum bakın. üç düz. bir, iki, üç. iki ters. bir, iki. Yine üç düz. bir, iki, üç, iki ters. bir, iki. Bakın. üç düz. bir, iki, üç, iki ters. bir, iki. Son kez yapıyoruz. bir, iki, üç. Bu model kuracağımız yeri son kez yapıyoruz dedim arkadaşlar. Bu iki tersler ara ilmeğimiz olacak. Şimdi kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, bu şekilde arkadaşlar bakın iki ters üç düz, iki ters üç düz olarak sıra sonuna kadar geldim. Modelimin birinci sırası bu şekilde. Modelimin ikinci sırasında yine tersimi ters, düzümü düz örerek sıra başına geleceğim arkadaşlar. Bakın burada kenar ilmeğimi aldım. bir, iki. iki tane düz ilmek yaptım. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki düz. üç tane ters modelimin arkasında. bir, iki, üç. Bakın. Yine iki düz. bir, iki, üç ters. bir, iki, üç. Bakın üç tersimi de yaptım. Modelin ön yüzünde ne yaptıysam arka yüzünde de tersten ters, tersten tersleri, düzden düzlerini örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde üç ters, iki düz. üç ters, bir, iki, üç, bir, iki ve kenar ilmeği. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde modelimin arka sırasında hazırlamış oldum. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Evet, şimdi modelimin ön yüzünde buraya dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden şişime taktım arkadaşlar. İki tersimi yapıyorum bakın bir, iki. Kenar ilmeğinden sonra iki tersimi yaptım. Şimdi burada bakın üç tane düz ilmeğim var. Önce bir kere ördüm. Hemen yanından bakın. Bir de yanından ördüm. Aynı ilmeği iki kere ördüm. Olmadı arkadaşlar, arasına girdi. Tekrar örelim.
Bakın önce içinden ördüm. Dış taraftan. Sonra bir de iç taraftan ördüm. Bir ilmekten iki ilmek çıkardım. Hemen ortadaki ilmeğimi de önce dışarıdan, sonra iç taraftan ikinci iki kere ördüm. Bu şekilde bir, bir de buradan alıyorum bakın iki. Bakın üç ilmekten altı ilmek elde ettik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi sevgili arkadaşlar bu altı ilmeğimizi hiç örmeden, yani ördük zaten de diğer şişimize tekrar takacağız. Ve bu altı ilmeğin şöyle içinden diğer şişimize taktıktan sonra içinden geçiyoruz. Bir kez örüyorum bakın. Olmadı. Bir kez, Allah Allah, hava çok sıcak arkadaşlar, inanın şişler takılıyor. Evet, örebildik. Bir kez ördüm. İkinciye doladım. Bir kez daha örüyorum. Bakın altı ilmekten üç tane ilmek çıkardım ve bıraktım. Şimdi iki ters, bir, iki. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi tekrar bakın buradaki üç düz ilmeğim. Odaklamamızı da düzeltelim. bir, bir de yandan yapıyorum. Bakın arkadaşlar şu yandan. iki tane, bir ilmekten iki tane. Önce bir, bir de yanından iki. Bakın dört ilmeğimiz oldu. Önce bir, bir de yanından yandan ördüğümüzle altı tane ilmeğimiz oldu. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bu altı ilmeği tekrar geriye takıyorum. Önce bir, doladım iki, bir daha örüyorum üç arkadaşlar. Bakın bu şekilde. altı ilmekten üç ilmek çıkardım. iki ters. Aradaki ilmeklerim. bir, iki ara ilmeklerim. Yine burada üç düzüm var. Bakın önce bir, sonra iki. Bakın bir ilmekten iki ilmek çıkardım. Önce bir, sonra iki, dört ilmeğimiz oldu. Önce bir, bakın bir de yandan alıyorum. Sonra iki. altı tane ilmeğimiz oldu. üç ilmekten altı ilmek çıkardım. Tekrar şişime geri takıyorum bakın. Ve bu ilmeklerin içinden bir kez geçtim. bir, doladım iki, bir daha ördüm üç. Arkadaşlar şunları alırken biraz uzun yaparsanız tığa takılma olmuyor. Şişe pardon. Şimdi bir, iki ara ilmek ters ilmeğimi ördüm arkadaşlar bakın. Şimdi burada bir, iki, üç tane daha ters düz ilmeğim var arkadaşlar. Aynı işlemi burada da yapacağız. Son kez yapacağız. Önce bir, sonra iki. Önce bir, sonra iki. Önce bir, şöyle yandan, sonra iki. Bakın altı tane ilmeğimiz oldu. üç ilmekten altı ilmek çıkardık. Tekrar bunları şişime geri alıyorum arkadaşlar.
Maalesef alamadık. İpler gıcırtı yapmasın diye biraz da dikkatli almaya çalışıyorum ama ne kadar dikkatli alsam da bir şeyler oluyor sıcaktan. Evet arkadaşlar bakın bir kez örüyorum. Bir doladım iki. Bir daha doladım üç. Bakın altı ilmekten üç ilmek yaptım. Şimdi aradaki iki ters, bir, iki ve kenar ilmeği. Evet arkadaşlar bakın bir modelimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi arka sırasında yaptığımız zaman burası da modelimize ait. Bu arka sırası da bakın iki düz, kenar ilmeğinden sonra iki düz yapıyoruz. Burada toplamış olduğumuz ilmeklerin üçünü de ters örüyoruz. bir, iki, üç. Yine aynı şekilde bir, iki. Bakın. Yine bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç düz, üç düz, iki ters olarak gidiyoruz arkadaşlar. bir, iki, kenar ilmeği. Evet arkadaşlarım, bir tane modelimi bu şekilde sizlere hazırlamış oldum. Bakın. Gerçekten modelim çok çok güzel ve çok kolay bir model. Bakın. Bir modelimiz bu şekilde. Bakın şöyle. Harika oldu. Şimdi ikinci bir modeli kurabilmek için sevgili arkadaşlar, yine aynı şekilde, aynı şekilde ikinci modelimizin birinci sırasındayız. İki ters. Bakın kenar ilmeğinden sonra iki ters. üç düz. bir, iki, üç, bir, iki, ters ilmeklerim. bir, iki, üç düz, bir, iki ters ilmek. Yani iki ters, üç düz arkadaşlar. iki ters, üç düz. bir, iki, üç, iki ters. Evet bakın modelimin birinci sırası bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten kolay ve çok çok güzel bir model. Farklı bir modelden esinlenerek modelde biraz değişiklik yaptım arkadaşlar. Ee, zaten tasarımcılıkta bu des olsa gerek. Yeni modeller çıkartabilmek, e, insan esinlendiği zaman her zaman olmuyor arkadaşlar. Bazen bir esi veriyor, böyle güzel şeyler çıkarabiliyorum ama bazen de olmuyor. Onun için emeğime saygı isterim.
E, modelimin çalınmasını asla istemem. O yüzden iznim olmadan kimse kanallarında kanal sahibi arkadaşlar yapmasın. Tabii ki takipçilerim yapacak. Bakın modelimin arkasında da yine kenar ilmeğimden sonra iki düz, üç ters, iki düz, üç ters olarak modelimin arkasında devam ediyorum arkadaşlar. Bakın iki düz, üç ters, iki düz, üç ters, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Evet, bu şekilde bakın arkadaşlar, modelimin arkasında da bu şekilde yaptık. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bakın yeni bir model kurulumu daha yapacağız artık burada. Bu şekilde arkadaşlar. Demek istediğim sevgili arkadaşlar, ben emeğim, emeğimin ekmeğini yemeden eğer benim emeğimi bir başkası alır ekmek yerse hakkımı helal etmem. Açık ve net söylüyorum. Gerçekten modelim gösterişli ve çok güzel. Ee, ben bunu tasarladıktan sonra kime gösterdiysem hayranlıkla modele baktı. Abla çok güzel olmuş dediler. İnşallah sizler de beğenirsiniz diye düşünüyorum. Eğer beğenirseniz sizlerden ricam, kanal sahibi arkadaşlarım, tek yapacağınız bir iş var. Başlığınızda tasarım annemin örgü dünyası diye yazarsanız çok mutlu olurum. Ee, videonun içerisinde de tasarımın bana ait olduğunu söyleyin. Sizlerden başka bir şey istemiyorum. Tabii ki herkes modelimi o zaman yapabilir. Ama tabii ki takipçilerim elbette ki yapacaklar. Evet güzel arkadaşım, çünkü canım ciğerim arkadaşım, e, İlkay'ın örgü dünyası arkadaşım modeli çalındı ve çok üzüldü. Daha önce benim de çalındı. Önemsememiştim. Hani önemsedim ama önemsememek zorunda kaldım. Ama bundan sonra arkadaşımın başına gelen benim başıma da gelirse inanın çok üzülürüm. Sizlerden ricam, lütfen dikkate alın. Evet, bu güzel modeli hemen şimdi şurada arkadaşlar kurduğumuz modelin aynısını burada kuracağız. Hemen şöyle nasıl kurduğumu göstereyim. Artık üstünü nasıl yapacağını biliyorsunuz. Dışarıdan sesler geliyor. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Kapım bacam açık. Kenar ilmeğimi ördüm. İki ters yaptım bakın arkadaşlar. Üç tane düz ilmeğim var. Bakın önce bir, sonra iki. Önce bir, sonra iki. Önce bir, sonra iki. Bakın altı tane ilmek yaptık üç tane ilmekten. Şimdi bu üç ilmeği tekrar şişime geriye takıyorum. Bakın üç ilmeğin içinden geçerek bir, doladım iki, tekrar ördüm üç. Bakın bu şekilde bir modelimizi daha tasarlamış olduk. Şimdi bir, iki. Aradaki iki tersimi yaptım. Tekrar üç tane model e, ilmeğim var. bir, iki, bir, Yandan iki, bir, iki. Evet bakın üç ilmekten altı ilmek yaptım. Sonra bu altı ilmeği diğer şişime alıyorum ve örüyorum. bir, doladım. Tekrar örüyorum. üç. Bakın altı ilmekten üç ilmek elde ettim arkadaşlar. Şimdi iki ters. bir, iki. Tekrar önce bir, sonra iki diyemedik. Hava sıcak arkadaşlar, inanın ip elime yapışıyor. Evet bu şekilde bakın. Maalesef olmamış. Önce bir, sonra yanından iki. Bu şekilde. Önce bir, sonra yandan iki. Önce bir, ön taraftan, sonra yanından iki. üç ilmekten altı ilmek yaptık. Tekrar geriye takıyoruz ve hepsini bir toplayarak başını doladım iki, tekrar bir kez daha ördüm üç. Bakın arkadaşlar. Şimdi yine aradaki iki ters. Son kez yapalım. Önce bir, sonra iki. Önce bir, bir de yanından örüyoruz. Bir düzünden bir tersinden yani arkadaşlar. Bu şekilde önden yandan. Bu şekilde bakın iki, dört, altı. Tekrar ilmekleri geriye alıyorum ve bir kez örüyorum. Başını doladım iki, bir kez daha ördüm üç. bir, iki tersimi yaptım. Kenar ilmeğimi de ters yaptım. Evet arkadaşlar, modelimin son sırasında da burada hemen onu da göstereyim arkadaşlar. Modelimin son sırasında da yapacağım işlem kenar ilmeğimden sonra iki ters, üç düz. Bakın bir, iki, üç. Toplamış olduğumuz modellerdeki üç ilmekler ters. bir, iki. Bakın üç ilmekleri ters olarak örüyoruz. bir, iki, üç. Ve aradaki iki ters ilmeğim. bir, iki, üç. Modelimdeki üç ilmek. Bu da ara ilmeklerim. iki ters önden, arkadan da iki düz arkadaşlar. bir, iki, üç, bir, iki, kenar ilmeğimi ördüm. Evet arkadaşlar, sizlere bakın iki tane modelle modelimi anlatmaya çalıştım. Gerçekten harika ama harika, çok çok güzel oldu. Bir model anlattım size. Nasıl yapıldığını da anlattım modelimizin. Şimdi bunun üstünde ne yapacağız arkadaşlar? Yine aynı şekilde burada iki ters üç düz, iki ters üç düz yapacağız bu sırada. Yine arkasını döndüğümüzde de iki düz üç ters, iki düz üç ters yapıp başa geldiğimizde yine bu modeli kuracağız arkadaşlar. Bu kadar kolay ve basit, kolaydan kolay bir model yaptık. Basitten basit bir model. Evet arkadaşlar, hemen şöyle büyük örmüş olduğum dilimimi de şöyle göstereyim. Bakın, bunu sizlerle birlikte hazırladım. Bunu da daha önce kamera arkasında hazırlamış olduğum modelim. Evet hanımlar, bu güzel modeli benimle birlikte yaptıysanız eğer hepinize kolay gelsin değerli takipçilerim. Ee, bu güzel modelimizden yelek modelleri, bayan yelek modelleri, süveter modeli, etol şallar, hırkalar, e, atkılar, e, kaşkollar, bo, e, ne diyeyim, bereler, şapkalar, artık siz ne derseniz, e, patikler, yani patiklerin yanlarına desen olarak koyabilirsiniz. Harika bir model oldu. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Biraz yengeç örgü modelini andırıyor sevgili arkadaşlar ama e, yengeç örgü modeli yapımıyla tamamen farklı bir model. Bu moda, mod, e, tasarım bana ait bir tasarım olduğu için bunun adı ne olsun bilmiyorum. Ama e, örgü modeli olarak ben sizlere sundum. İnşallah beğenmişsinizdir. Modelimin arkası da bakın bu şekilde çok kullanışlı güzel bir model. Evet, bu güzel modeli sizlere emanet ediyorum arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Tasarımıma sahip çıkarsınız inşallah. Ee, kanal sahipleri arkadaşlarım da izinsiz yapmayacaklarına yürekten gönülden inanıyorum. İnşallah tüm takipçi değerli dostlarıma güzel bir model hazırladığımı düşünüyorum. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Hoşça kalın değerli arkadaşlarım.